Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma, evime, mutfağıma. Ekranda görmüş olduğunuz gibi bugün sizlere yine muhteşem bir tarifle geldim. Evet, şu an hep birlikte yemeğimizin yapım aşamasına başlayalım. İlk önce arkadaşlar köftesinde başlayalım. Ee, köftesine e, baharat ilave etmiyorum. Sadece e, kuzu kıyma, dana döş kıyma ve e, yüz gram da arkadaşlar kuyruk yağı ilave ettim. iki yemek kaşığı e, gelecek kadar su ve bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. Bir güzel harcımı, kıymalı harcımı yoğurdum. Arkadaşlar lezzet birbirine geçsin diye dolaba kaldırdım. O biraz dinlensin. Ee, bu arada biz de diğer malzemelerimizi hazırlamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi patlıcanlarımı tarifimde kullanacağım. Biberlerimi bir güzel yıkadım, tertemiz kuruladım. Bakın arkadaşlar, şimdi iri iri e, patlıcanlarımı doğruyorum. Çünkü aralarına da e, harcımda, kıymalı harcımda köfteler yapıp arasına yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, gerçekten muhteşem. Ben bu yemeği çok seviyorum. Ee, ve e, arkadaşlar özellikle de sık sık yapıyorum. Ee, bugün de sizlerle paylaşmak nasip oldu. Umarım sizler de beğenir tarifimi, sizler de uygularsınız. Arkadaşlar patlıcanlarımızın arka e, sivri kısmını da e, biraz e, düzleştirelim. Oraları e, bıçakla keselim, alalım. E, çünkü köftelerimizi rahat yerleştirelim. Evet arkadaşlar, biberlerimizi de böyle iri iri doğradık. İki tane de kuru soğan e, tarifime ilave ettim. Kuru soğanlarımı bir güzel soydum. Soyduktan sonra yıkadım ve bakın arkadaşlar sap kısmını da alıyorum ve dörde bölüyorum. Onları da e, orta kısmına arkadaşlar yerleştireceğim ve gerçekten mis gibi bir yemek. E, gerçekten hem pratik hem ekonomik hem de e, arkadaşlar bir misafiriniz geldiğinde e, veya e, Arkadaşlar işinizin yoğun olduğu bir günde hemen e, çarçabuk hazırlayıp fırına atabileceğiniz bir yemek arkadaşlar. Bir tarif ve gel, e, dediğim gibi arkadaşlar nefis, herkesin damak tadına uyacak bir lezzet. Bakın arkadaşlar, kıymalı harcımdan böyle toplar yapıp e, daha sonra patlıcanlarımın dediğim gibi arasına alacağım. Evet arkadaşlar, bu arada benimle birlikte e, videomu izleyen, tarifimi izleyen bütün arkadaşlara sonsuz teşekkürlerimi her zaman olduğu gibi iletiyorum. Kanalımdan, evimden, mutfağımdan hepinize kucak dolusu sevgiler diyorum arkadaşlar, saygılar diyorum. Evet arkadaşlar, Allah hepinizden razı olsun. İyi ki kanalımdasınız. Ee, iyi ki kanalım e, sizler sayesinde büyüyor arkadaşlar. Bu arada köftelerimi de hazırladım. Şimdi e, tepsimi de görmüş olduğunuz gibi böyle hazırladım arkadaşlar. Kenarlarına e, patlıcan ve e, hazırlamış olduğum köftelerimi dizeceğim. E, bu arada e, kanalımla ilk kez bu video ile karşılaşan, bu tarif ile karşılaşan arkadaşlara sesleniyorum. Kanalıma e, abone olur, zil butonu açar, beğeni ve yorum yaparsanız, ayrıca sosyal medyalarınıza paylaşır, e, arkadaşlar eşinize, dostunuza da tavsiye ederseniz kanalımı, e, böylece kanalıma destekte bulunmuş olacaksınız. Beni de mutlu etmiş olacaksınız arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, yerleştirdim hepsini mis gibi, gerçekten harika bir e, yemek, nefis mi nefis. Ee, arkadaşlar dediğim gibi misafirlerinize, özel misafirlere hazırlanacak bir yemek oluyor. E, masada çok şık duruyor. Geriye kalan e, bir topumuzu da böyle üçe, e, dörde böldüm ve e, arkadaşlar aralarına böyle yerleştirdim. Şimdi e, tepsimizi kapatacak kadar bir yağlı kağıdı bir güzel e, musluğun önünde yıkayalım, ıslatalım. E, onu orada hazırlayalım arkadaşlar. Bir de e, malzemelerimizin üzerini böyle hafif e, sıvı yağ ile e, yağlayalım. E, daha güzel kızarsın, parlak parlak dursun diye arkadaşlar, matlaşmasın yemeğimiz.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi harika, muhteşem. Bakın ne kadar güzel renkler, cıvıl cıvıl, şahane. Umarım dediğim gibi sizler de beğenir. Sizler de e, tarifimi denersiniz. Bakın üzerini de e, ıslatmış olduğum, iyice ıslatın arkadaşlar, hemen yanmasın. E, ıslatmış olduğum yağlı kağıdımı da üzerine kapadım. E, onun bir güzel buharıyla da güzel pişsin ve e, iyice piştikten sonra e, arkadaşlar alıyorum, üzerinde kızartıyorum. Arkadaşlar yemeği çok kızartıp çok yakıp sertleştirmeyin, köftelerinizi de yakmayın. Ve hafif biraz yumuşak bırakın. Tadına doyum olmuyor. Yanına bir de arkadaşlar tırnaklı pide, muhteşem, harika. Bir de ayran, daha başka bir şey aranmıyor zaten. Evet arkadaşlar, yine güzel bir tarifimin, yine güzel bir yemeğimin, yine güzel bir videomun sonuna hemen hemen geldik. Bir dahaki güzel e, videolarda, bir dahaki güzel tariflerde buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Arkadaşlar kanalımda kalın. Dediğim gibi kanalımın ismini de değiştirdim. İnşallah hepiniz bu ismi beğenirsiniz. Ben çok beğendim. Hoşça kalın.